Selam dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yenişehir'de bir L300'ümüz var. Onu almaya gidiyoruz. Bunu da bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bursa bugün yağışlı bir gün. Ara ara yağıyor, güneş açıyor. Bir şeyler oluyor kafasına göre. Bir tane L300'ümüz var. Onu alacağız. Yunuseli'nde tamircimiz var. Ona bırakacağız arkadaşlar. İşte bunu da böyle bir çekelim dedik falan filan. Saatlerimiz 13.42. Durumlar böyle arkadaşlar. Şu anda otobandayım. Ankara yolu otobanında. İleriden Yenişehir tarafına doğru devam edeceğiz. Durumlar böyle yani. Bu türküyü de çok seviyorum ben bu arada arkadaşlar. Yılan Dağı'na kar yağmış. Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli onun için yazmışlar sanki. Ona da buradan Allah mekanını cennet etsin. Ailesine ve geride kalanlara sabır diliyoruz. Aracın yanında görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biraz türküyü dinleyelim.
Duymasın yürek yaramı. Bizim evde kara haber var. Söylemeyin olur komşulara. Orada bir garip anam var. Duymasın yürek yaramı. Dinmez akar gözüm yaşı. Nerede dostum arkadaşım? Ben gurbette kaybettim onu. Dağ gibi kardeşim. Dinmez akar gözüm yaşı. Nerede dostum arkadaşım? Ben gurbette kaybettim onu. Dağ gibi kardeşim. Kardeşime Götürün, alın da bu destanı sırdaşıma götürün. Kardeşime götürün, yoldaşıma götürün, alın da bu destanı sırdaşıma götürün.
Vallahi kurduk bir kere arabayı da komutanım. Hemen yüklerim ya. 2 dakika, 2 dakika sürmez.
Ya yükleme değil, arabalar sola sola kaçıyor onun için.
Ha.
Sen sağa yanaş biraz daha.
Abi al takozu da. Fark edecek ya. Koy abi takozu da. Gene aynı yere koy. Yo yo, önüne. Heh. Abi sal arabayı gelsin. Sal gelsin, sal yavaş yavaş. Sal gelsin. Hafif sollu gel. Tamam.
Sal gelsin öyle. Sal gelsin. Sal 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 sal. Tamam. Öyle gel. Hafif sağ yap. Bas frene. El freniyle sal. Topla. Tamam çek.
Tamam. Al vitese. Hemen bağlayalım, tamam. Heh. Siz geliyor musunuz abi? Tamam. Buradan dönebiliriz değil mi komutanım? Tamam. Abi takozu al sen de. Ben aşağıdan döneyim geleyim. Ya da binin siz de. Siz de gelelim. Ha, siz de gelin. Ben alayım bir. Tamam.
Yok değil o da. Tamam koy abi oraya.
Buraya böyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi gel.
Montumu şöyle bir yere alsam.
Gel abi gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bismillah.
Örtülmedi abi kapıya.
Komutan da ne hazır abartıyor. Yürü. Buradan mı döndürecek?
He.
Ha iyi. Demin aşağı gitti.
Sağ olsun gene buradan dönzerdi, kıyamadı bize.
He he. Tamam. Aşağı yola o dediğin yer uzakta ha.
Vallahi.
Tabii. Ha nereye indireceğiz?
Ne yapalım abi, mecbur dönecektik, adam dön.
Buraları biliyor musun?
Ben mi?
He.
Buraları pek bilmiyorum ya.
Bayağı gidecektik aşağı. 4-5 kilometre falan gidecektik.
Vallahi.
He.
İyi, bize kıyak geçmiş diyelim o zaman.
Kıyak geçti.
<laughs>
O kamera değil mi şu?
Evet abi, kamera ya. Çekim yapıyoruz biz böyle ara ara.
Sakıncası yok değil mi? Çekiyoruz ama.
Yok yani. Ne olacak ki?
Ya, eyvallah. İsim neydi abi?
Mevlüt.
Mevlüt abi. Senin abi?
Oğuzhan.
Oğuzhan abi.
Senin?
Burhan abi. Selam dostlar. Şimdi aracımızı yükledik. Anıt Otomotiv'e doğru gidiyoruz. Yunuseli'nde. Mevlüt'te Oğuzhan abimizin arabasını aldık. Kayış koparmış arabamız. Sağ olsun komutanımız <laughs> yardım etti. Oradan döndük kısalı. Yoksa abilerin demesine göre bir 4-5 kilometrede aşağı gidecektik galiba. Evet. Aracımızı aldık arkadaşlar. Sağ salim, kazasız belasız. Şimdi bir de indirirken videoyu alıyoruz arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Selamünaleyküm hacı abi. Kamera çekiyoruz abi. Selamünaleyküm abi. Al boşa. Bas frene. Çıkaracağım halatı. Tamam tamam, araba sende olacak, bekle. Araba sende. Sal yavaş yavaş gitsin. Sal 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 gitsin. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızı indirdik sağ salim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol like atın. Allah'a emanet olun.